Umarım bir an önce şu şeyler biter de normal hayatımıza döneriz ki pek sanmasam da. Aşı olun arkadaşlar. Olmuyorsanız olun. Herkese diyorum bu arada. Lütfen artık bitsin. Bugün ikinci dozumu oluyorum. Bundan tam bir ay önce birinci dozu olmuştuk ve birinci doz hakkında konuşacağım şimdi. Ama önce balkonu kapatalım çünkü duyuyorsunuz zaten. Evet, size biraz birinci dozu anlatacağım, etkilerini. Hala ses geliyor dışarıdan. Bundan bir ay önce birinci doz olmuştum. Peki birinci dozu olduğum gün neler hissettim ve kolumda ne kadar ağrı vardı onu anlatayım biraz. İlk aşı olduğunuzda aşı hiçbir şey hissettirmiyor. Ee, sanki hiçbir şey olmamış gibi çıkıyorsunuz hastaneden veya herhangi bir yerden. Birkaç saat geçiyor, böyle Allah Allah diyor, vücudunuz bir şeyler oluyor sanki diyor. Azıcık bir şeyler hissettirmeye başlıyor üç dört saat sonra. E, aşıyı sanırım geçen sefer saat bir veya iki arası falan olmuştum. Akşam üzeri bir tık böyle kolumda ağrı başladı. Ondan sonraki gün uyandığımda gerçekten güzel bir ağrısı vardı. Şey gibi böyle spor yapanlar anlar beni. Omuz çalıştığınız günler omuzunuz nasıl ağrıyorsa o şekilde bir ağrı. Yani çok da çekilmeyecek bir şey değil. Ve o ağrıdan sonra bir gün omuz çalıştığım gün daha çok yüklenmiştim omuzuma ve böyle bir o kadar bir acı hissettim ki hani şey gibi o aşının verdiği ağrıdan on kat daha bir ağrı vardı. O yüzden aşı pek bir ağrı bırakmıyor, yaratmıyor, etki etmiyor bence. Tabii kişiden kişiye göre değişir, bende bir şey yoktu. Tabii bu sefer ikinci dozumuzu olacağız ve ikinci doz bildiğiniz üzere herkeste böyle daha çok etki yaptı. Ondan biraz korkuyorum. Ama bünyeme güveniyorum. Ve birinci aşı olduktan sonraki gün dinlenmiştim, tamamen evdeydim. Ondan sonraki gün spora gidebilmiştim. Öyle düşünün. Sadece bir günlük bir ağrı bırakıyor. Ve bugün tekrardan ikinci doz olduktan sonra saat saat size bilgi vermeye çalışacağım. Tabii ilk saatler yine hiçbir şey etki etmeyecek diye düşünüyorum. Belki de veya birkaç saat sonra direkt ateşim çıkabilir. Bilmiyorum, göreceğiz. Açıkçası ağrıdan korkmuyorum. Sadece çok halsizlik yapmasın. Kendimde olabileyim yeter. Zaten yarın dinleneceğim aşıdan sonra tamamen. Hem bugün hem yarın size bilgi vermeye çalışacağım. Ha tabii aşıya gitmeden önce şunu da söyleyeyim. Benim aşı olduğum yerde fotoğraf çekimi, video çekimi yasak olduğu için bunları görüntüye alamayacağım. Ama hastanenin dışında tabii çekim yaparım. Ondan sonra aşı olduktan sonra tekrar anlatmaya başlarım. Ve istiyorsanız birinci dozda neler olduğunu görmek istiyorsanız o videoma da gidebilirsiniz. Tam şurada. Otobüse indik şimdi, hastaneye yaklaştık. Birazdan da aşı olacağız. Bir yarım saatimiz falan var. Aşıdan sonra görüşürüz.
Vurdurdum.
Nasıl hissediyorsun?
Şifa.
Öyle değil mi? <laughs> Sansür bunlar.
Burayı sansürleme oğlum.
Hayır.
Kelimesine sansürler mi insan lan? İki kere sansür koydu zaten değil mi?
Evet.
Klasik.
Evet. Şöyle vurdurduk yine ikinci seferi. Şimdi üçüncü ne zaman oluyordu?
Ne üç oğlum, yeter, iki tane adam olacak.
Yok.
Daha ne üç olacak oğlum?
üç dört ay sonra mıydı?
E yok, bırak üçü falan. Başka olmana gerek yok.
Ha öyle mi? İyi. O yaşlara mıydı?
Bağışıklığı düşük olanlara.
Ha, benim yüksektir.
Özgür'ün yüksek.
Neyse, saat saat yine haber vereceğim zaten. Şimdi biraz burada dinlenip yemek yemeye geçeceğiz. Miraç'a selam.
Evet. Miraç'a selam. Bir de geçen aşı videosunda e, aşı olmayan vatandaşlarımız için güzel şeyler söylemiştim. Güzel dileklerimi iletmiştim. Onların birisini bu sefer yine söylüyorum. Aşı olmayan vatandaşlarımıza diyorum ki e,
Aşı olun kardeşim.
diyorum diyorum bir an önce olun da artık bir evden çıkalım artık diyorum. Yani şu maskeyi de bir çıkartalım, lanet olsun.
Değil mi?
Yani neyse burada sansürlersin, ondan sonra vatandaşlıktan.
Mesela maske olmasa şu an videolar daha güzel olacak. Şur şuraya baksana.
Evet, McDonald's
<laughs> Evet, yemek yemeye geldik.
Ha.
Bir saat bekle. Bir saat falan geçti. Daha hiçbir şey yok. Normal çünkü bir saat daha. Ama birkaç saat sonra bir şeyler olabilir. Sende var mı şey?
Yok.
İçecek ayrı. Ha doğru, böyle bir şey vardı.
yetmiş iki lira.
Size küçük bir reklam yapayım. Burger yerime veya Harbi Burger miydi? Harbi Burger'e gidin. Vardı ya şeyde köşede.
Evet, burger yerine gitsin.
Bakırköy'de. Tam burger yerime gidin. seksen sekiz lira.
Neyse,
Hani güçlüydük lan biz? Güçlü değil miydik biz?
değilmişiz ama.
Milli burger aldık.
Çıktı içinden.
Gözüktüğü kısmı, ay normal kısmını şuraya koyarım, şuraya bir yere. Bir de gerçek hali. Bak böyle.
Bim köftesi. Bim cheddar'ı.
Tat bakayım. Nasıl? Burger yiyelim daha iyi.
A yüz bir köftesi.
Ha. Evet, bir yarım saat, bir saat daha geçti. Hala hiçbir şeyim yok. Sanırım bugün böyle birkaç saat daha hiçbir şey olmayacak. Sonra ağrı başlar. Ateşim çıkmasın da ya da böyle halsiz olmayayım da gerisi okey. Kol ağrısına falan alışım zaten, vücut ağrısına. Spor yaptığım için. Sen de yok bir şey.
Yok, ben de
Bayıldım Miraç'ı izledik az önce.
Miraç'a buradan güzel şeyler söylemek istiyorum da Özgür sansürlüyor.
Evet, şimdi kahve içmeye geçiyoruz. Az önce iki tane hamburgere ha, kalksınlar geçeriz.
Bak buraya geç.
Az önce iki, iki tane hamburgere seksen sekiz.
Niye lan? Niye?
Şu anda gördüğünüzde ise altmış lira verdik.
Daha iyi. Umut olmadığı için bunun içinde buz yok. Umut olsa bunu buzlu getirirdi. Özgür buzlu getirmiyor.
Evet.
Özgür gibi olmayın.
Sen ağlıyorsun.
Ağlıyor mu oğlum? Sıcak anasını satayım. Bunu buzlu içmek önemli. Beş takım elbiseli siyah bir tane vardı ya, turuncu.
üç saat geçti aşı olmamızdan. Hala bir şey yok.
İş mahalle takılıyor.
Bekliyorum bir şeyler olmasını. Evet, eve geldim. Anlatacağım şimdi. Saat sekize geliyor veya sekiz olması lazım. Yani beşinci veya altıncı saat.
Evet, şu anda saat sekize on var. Tam olarak beş saat geçti. Ve az önce kolumda biraz ağrı başladı. Hani bu da şey böyle. Normalde oturuyorduk sakin sakin. Şöyle kalkarken kolumu bir kaldırdım. Bir şeyler hissettim. Şu anda dediğim gibi beşinci saatteyim. Kol ağrım yok. Ama şöyle bir şey var. Tabii bir gün boyunca duş yok dedi bana aşı vuran kadın. Şu anda da eve gelirken terledim. Yani bu gece biraz zor geçecek. Ama dayanacağız, ne yapalım. Umarım bir an önce şu şeyler biter de normal hayatımıza döneriz. Ki pek sanmasam da. Aşı olun arkadaşlar. Olmuyorsanız olun. Herkese diyorum bu arada. Lütfen artık bitsin. Ve beşinci saatten sonra birkaç saat sonra yani daha çok etkisini gösterecek diye düşünüyorum. Biraz da halsizlik var üzerimde. Onun dışında iyiyim. Ve artık kolumu kaldırınca küçük bir ağrı girmeye başladı. Yani küçükten bir, bir tık daha yüksek. Onun dışında bazı insanlarda kusma oluyor biliyorsunuz. Veya gece fazla ateş böyle. Çok ateş ama. Onlar olmazsa sevinirim tekrardan demek istedim. Bu arada sonunda kurtuldum. Hani birinci dozu oldum. İkinci dozu da oldum. Diye şu an biraz rahat, rahatım o konuda. Tabii ileride sekiz yüzüncü doz, bin beş yüzüncü doz falan olayları olmazsa okey. Evet, artık bir şey alırken, bardak tutarken bile böyle değil. Sağ elimde tutacağım. Gerçi sol elimde tutmuyorum. Süper bir zeka. Lütfen artık bitsin.